Çorum'da otomobille servis minibüsünün çarpıştığı kazada bir kişi öldü, iki kişi yaralandı. Hüseyin Hotunlu idaresindeki on dokuz T Z altı yüz yedi plakalı otomobil, Çevreyolu Bulvarı İskilip Kavşağı'nda Ali K'nin kullandığı servis minibüsüyle çarpıştı. Kazanın ihbarı üzerine olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sürücülerle birlikte minibüste yolcu olarak bulunan Sedanur Bey de yaralandı. Otomobil içerisinde sıkışarak ağır yaralanan sürücü itfaiye ekiplerince kurtarıldı. Yaralılar sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi ile kentte bulunan bir özel hastaneye kaldırıldı. Ağır yaralanan Hüseyin Hotunlu müdahalelere rağmen kurtarılamadı.